Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan sekizinci sınıf matematik ikinci dönem birinci sınav üçüncü senaryo deneme sorularını, örnek sorularını çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum biliyorsunuz. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm dönemlere ait tüm sınavların tüm senaryolarını sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bu oynatma listesinde fen bilimleri örnek sorularını da bulabilirsiniz. Örnek senaryolarını. Çok yaşayın. <laughs> Şey siz de görün arkadaşlar. Daha videonun başında. Evet. Ee, sevgili arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz testleri de sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Yine Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından özenle hazırlanmış olanlar. Bunları da çözmeniz sizin faydanızadır. Şiddetle tavsiye ederim. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. <coughs> Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah, bakalım ne diyor. Aşağıda A B C eşkenar üçgeninin bir kenar uzunluğu x artı beş santimetredir. Bu üçgenin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden verilen cebirsel ifadeyi iki farklı biçimde yazınız. Sevgili arkadaşlar, öncelikle eşkenar üçgen demek ne demek? Eşkenar üçgenin en büyük özelliği tüm kenarların birbirine eşit olmasıdır. Yani burası da x artı beş kadar, değil mi? Evet. Burası da x artı beş kadar demektir bu. <coughs> Pekala. Bunu ben nasıl bulabilirim? Arkadaşlar bir üçgenin çevresi tüm kenarları toplarım. Bak x artı beş artı x artı beş artı x artı beş eşittir. Ne görüyorum? üç tane x görüyorum. Ne görüyorum? beş, on, on beş artı on beş görüyorum. Budur. Ya da sevgili arkadaşlar ne dersin? Ya hocam biz e, ilkokulda öğrendik bunu. on beş tane e, yazsan yan yana on beşini de yazacağım. Hayır. üç tane yan yana yazarsan nasıl yazarsın? üç tane, bak üç tane x artı beş yazarsın. Yani üç çarpı x artı beş. Ben sana her zaman diyorum ya çarpmayı tane olarak gör, adet. üç tane x artı beş demek bu. Bak bir metot bu şekilde görürsün, diğerinde bu şekilde. Ha bak bunu dağıtırsan, dağıt buraya ne oluyor? üç x artı on beş. Yine bunu görürsün. Sana sorudan istenen de zaten bir bu yolla göster, bir de bu yolla. Okey Tomento. Harika. iki ile yolumuza devam edelim. iki diyor ki kare şeklinde bir kağıt aşağıdaki gibi dört bölgeye ayrılmış. Sarı, kırmızı bölgelerin, mavi bölgelerin dikdörtgensel kare, kare, dikdörtgen, dikdörtgen. Buna göre sarı, kırmızı ve mavi bölgelerin alanlarını santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi yazın. Arkadaşlar burada bir tane sarı, bir kırmızı, bir de mavi isteniyor. Yok değilse bütün kareyi bulurdum. Çok kolaylıkla bulurdum. Şimdi bak burası x artı bir ise burası da x artı bir. Burası da x artı bir. Eğer burası iki x artı bir ise burası da, burası da bu kadar. Bütün kenarları yazayım ki <coughs> kenarları bilmem lazım. Eğer bu bir kare ise demek ki burası da iki x artı bir. Harika. Sevgili arkadaşlar bak şu uzunluğu tamamen bulabilirsin. iki x artı bir, x artı bir. Topla bunları. iki x, x daha, üç x, bir, bir daha iki.
Eğer bütün alanı sorsaydı bana ne yapacaktım arkadaşlar? Bu bir kare olduğu için burası da iki, üç x artı iki kadar üç x artı ikinin karesi diyecektim. Hatta bunu da ekstradan yapalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, hop ikincinin karesi. Bu tüm alan arkadaşlar. Tamam mı? Tüm alan. Ha bak mesela bu tüm alandan bir tane maviyi çıkartarak da bulabiliriz. Değil mi? Böyle de bulabiliriz. Ama biz kırmızı, mavi, sarıları teker teker bulalım. Kırmızı burası x artı bir ise burası da x artı bir. E sevgili arkadaşlar bak burası x artı bir. Yani şurası da x artı bir. Değil mi? Kısa kenar, kısa kenar. Burası iki x artı bir. Burası da iki x artı bir. Şimdi bana sarıyı söyle bak. Sarı. Sarı ne kadar? iki x artı birin karesi kadar. Söyle birincinin karesi dört x kare. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Sevgili arkadaşlar sarı bu. Maviyi söyle. Mavi ne kadar? Mavinin de bak bir kenarı iki x artı bir çarpı diğer kenarına kadar x artı bir. Bununla bunu çarparım arkadaşlar. Bak iki x ile iki x'i çarpımı iki tane x kare. iki x ile bunu çarpıyorum. iki x. Şimdi bir ile çarpıyorum. X. bir ile çarpıyorum artı bir. Topla iki x kare artı üç tane x artı bir. Bu da mavi. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Ee, kırmızıyı söyle. Kırmızı. Arkadaşlar kırmızı da x artı birin karesi değil mi? Evet. Yine o tekerleme gibi çözelim. Bu senaryo birde de vardı arkadaşlar. Senaryo bir çözümünü de izleyebilirsiniz. Yine birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşım şunu, şunu ve şunu hepsini toplayalım bak. Sonra diğer metotları da göstereceğim. dört tane, iki tane, bir tane. Ne yapar? yedi tane x kare yapar. dört tane, yedi tane, dokuz tane x yapar. bir, bir, bir artı üç yapar. Gördün mü? Gördüm. Sevgili arkadaşım, bak şimdi buraya bir tane daha mavi eklesen, bir mavi daha ekle. Bu da maviydi ya. iki x kare artı üç x artı bir eklesem ne olur? dört, on iki x ve dokuz x kare. Bak bu başlangıçtaki bütün alanları da bulmuş olursun yani. Tamam. Bana zaten şeyi söylemiş. Birer tane kırmızı mavi. Cevabımız budur. Tamam mı? Sorulan soru cevabı budur. Üçle devam edelim. Üç geliyor.
Hop geldi. Diyor ki arkadaşlar, aşağıda verilen kare ve dikdörtgenin santimetre kare cinsinden alanları birbirine eşittir. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarı uzunluğunun santimetre cinsinden verilen cebirsel ifadeyi verin. Yazınız. Arkadaşlar buraya ne yazalım? Uzun kenara x diyelim mi? X diyeceğim ya. X santimetre. Tamam. Arkadaşlar bunun alanı nasıl bulunuyor? on A artı dört çarpı on A artı dört. Bak hemencecik bunun karesini alarak işleri zora sokma. Neden? Çünkü bak burada da şunu görmek istiyorsun. X çarpı beş A artı iki. Sevgili arkadaşlar sen bunu görmek istiyorsun ya. Bunu dağıtmak senin işine gelmez. Bunu ne kadar çarpanlara ayrılmış halinde görürsen bu arkadaş da çarpanlara ayrılmış ya. Heh, o zaman x'i bulabilirim. Bak bu arkadaşı iki parantezine al. beş A artı iki. Değil mi? Bak çarp on A çarp dört. E bunu da B iki parantezine alalım. beş A artı iki. X çarpı beş A artı iki. Arkadaşlar şunu düzenleyelim mi? Daha kolay görelim. Bak iki çarpı iki. Bunu görüyorum. Yanına beş A artı ikiyi yazdım. Buraya da beş A artı ikiyi yazdım. Eşittir x çarpı beş A artı iki. Sevgili arkadaşlar şimdi elini vicdanına koy. Bak burası beş A artı iki. Burası da beş A artı iki. E geri kalan, geri kalan şu sevgili arkadaşlar da birbirlerine eşit olacak. Demek ki benim uzun kenarım ne kadarmış? Şununla da şunu çarpalım. dört çarpı beş A artı ikiymiş. Uzatmadım. iki ile de ikiyi çarptım. Ya böyle yazarsın. Tamam mı? Ya da bunu dağıtırsın. Çarp yirmi tane A çarp sekiz. Böyle de söyleyebilirsin. Ben bunları daha çok tercih ediyorum. Ne kadar çarpanları ayrılmış haldeyse o kadar kolay işlem yapılır. Okey tomento mu? Nefisimo. Hadi dörtte yolumuza devam edelim. dört. Yatay uzunluğu dikey uzunluğunun altı katının dokuz fazlasına eşit olan bir rampanın. Dınınının. Arkadaşlar rampadan kasıt şu değil mi? Dik bir rampa olacaktı bir şey olarak. Dik üçgen olacak rampa. Yatay uzunluğu dikey uzunluğunun. Hmm, enteresantemente. Arkadaşlar dikey uzunluk burasıdır. Bak dikey uzunluğunun altı katının, bak altı katının dokuz fazlası. Gördün mü? Hemen yazdım. Dikey uzunluğunun yatay uzunluğu, dikey uzunluğunun altı katının dokuz fazlası eşit olan rampanın dikey ve yatay uzunluklarının toplamı yirmi üç metredir. Yani x ile altı x artı dokuzun toplamı yirmi üçtür. Buna göre rampanın eğimini bulun. Arkadaşlar eğim neydi? Her zaman söylüyorum ben sana. Eğim Dikey bölü yataydır. Aslında bunlara dikey değişim bölü yatay değişim demek en güzelidir. O da neden biliyor musun? Bak yükü buradan alıyorsun buraya taşıyorsun ya. Ya da sen buradan bak şuraya yürüyorsun. Ne yapıyorsun? Dikeyde bu kadar yer değiştiriyorsun. Yatayda da bu kadar yer değiştiriyorsun. Sen eskiden buradaydın. Bak buraya çıktın. Dikeyde bu kadar gittin. Eskiden buradaydın. Şimdi buraya geldin. Yatayda da bu kadar yer değiştirdin. Hikaye budur. Ha, bunu söyleyebilmem için de önce x'leri bilmem lazım değil mi? Bak bana da bunu söyledi. Toplamları da yirmi üç. Bir tane x, altı tane daha x, yedi tane x yapar. yirmi üç, dokuzu buraya çıkarma gönderdim. yedi x eşittir on dört. X kaçmış arkadaşlar? on dördü ikiye böldüm. ikiymiş. Arkadaşlar x'in iki olduğu yerde bunlar ortaya çıkar. Burası ikiymiş. Şimdi altı yerine şurada iki yaz. altı çarpı iki artı dokuzdan ya da toplamları zaten yirmi üç demişti. Bunun yirmi bir olduğunu hemen bulursun. Değil mi? on sekiz, şey on iki, yirmi bir. Arkadaşlar şimdi eğimi söyle bana. Bak eğim dikey bölü yatay. Konu kapanmıştır. iki bölü yirmi bir. Bayağı da mild slope. Şey, e, hafif bir eğim varmış yani. Değil mi? Düşünsene iki metre yükseliyorsun ama yirmi bir metre gidiyorsun bunun için. Okey tomento. Harika. Gelsin beş numara. En sevdiğim. Analitik düzleme bayılırım ben. Aşağıdaki koordinat düzlemine her bölgesinde bir köşesi olacak şekilde bir A B C D karesi. Arkadaşlar şu önemli. Her bölgede bir köşesi olacak şekilde. Neden olduğunu söyleyeceğim. Bu karelerin köşelerinden biri neymiş arkadaşlar? Hop hemen yerleştirelim. Güzel kalem bulacağım. üçe dört. Arkadaşlar hayatın boyunca unutma. En çok karşılaşacağın şey. Bir koordinat söylendiğinde birinci arkadaş apsis yani x değeridir. İkincisi de ordinat yani y değeridir. Yani üçe dört. Bak önce üçe gidersin. Pat, tamam mı? Şu hat üzerinde. Sonra dörde gidersin. Pat. Nerede kesişti? Burada. Ben bu çizgileri yardımcı olsun diye, sen gör diye yapıyorum. Normalde tak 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 tak. Kim bu? A noktası. Arkadaşlar A noktasının yeri bulunmuştur. Burada. B'yi bulalım. B'de eksi ikiye dört. Bak eksi ikiye dört. B de burada mı? Burada. Şimdi sevgili arkadaşlar normalde bak bunu bir kare yapacağım. Benim bir kenarım burası demek. Ve kenarı söyle bana kaç santimetre? Hocam ben nereden bileyim ya? Olur, olur mu arkadaşlar? Bak bir, burası iki birim. E burası da üç birim. Sana koordinasyon sistemi söylüyor. Burası arkadaşlar beş birim olur toplamda.
Değil mi? üç, iki daha beş. Aa güzelmiş. O zaman arkadaşlar ben ne yapacağım? Bak bu beş karelik şöyle de bir kare yapabilirim. Değil mi? beş beş kare yapabilirim. Ama ne dedi? Her bölgede bir köşesi olsun. He, diğer köşelerin buralarda olması için bu arkadaşı da böyle indirmem lazım. Bunu da ama nasıl indirmem lazım? beş birim olacak şekilde indirmem lazım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bak burası beş birim ise şu uzunluğun da beş birim olması lazım. E zaten şurası bak dört, eksi bire gelmem lazım değil mi? De, o zaman burası ne olur? üçe eksi bir olur. Burası da arkadaşlar eksi ikiye eksi bir olur. Hayırlı uğurlu olsun. C noktası D noktası diyelim. C eksi iki eksi bir. Sevgili Diyarbakır'da üçe eksi bir olur. Mevzu da kapanır. Okey tomento. Nasıl yaptığımız anlaşıldı değil mi? Bir kenarın uzunluğunu buldum. Koordinat sistemi candır arkadaşlar. Canavardır yani. Hadi altı ile devam edelim. Uzun etmeyelim. Gevezelik yapmayalım. Ve her bölgede bak her bölgede bir köşesi oldu. Harika. altı numara. Açılış ücreti yirmi beş lira olan bir taksimetre. O bayağı uygunmuş. Gidilen her kilometre için yirmi lira yazmaktadır. Ödenecek ücret giden yol arasında ilişkin tablosunu oluşturup denklemini yazın. Arkadaşlar denklem yazabilmek için tablo oluşturmak gayet makul. O da şu. Bak gidilen yol diyelim. Yol, yola x diyelim. Ücrete de arkadaşlar biz genelde öyle yaparız. Y diyelim. Şimdi sıfır kilometreden ya Allah bismillah daldın. yirmi beş lira vereceksin demek değil mi? Açılış ücreti. bir kilometre gittin. Ne yapacaksın? yirmi beş lira artı e, her kilometre içinde arkadaşlar yirmi lira vereceksin. bir çarpı yirmi değil mi? bir kilometre gittin. iki kilometre gittin. yirmi beş vardı zaten. iki kilometre gittin çarpı yirmi. üç kilometre gittin. yirmi beş artı üç çarpı yirmi. İşte böyle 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 gider. Arkadaşlar x mefhumu burada girer. Şimdi x inci kilometre deriz biz buna, tamam mı? X inci. Anladın değil mi ne demek istedim? Evet. Kaç kilometre gittin? X kilometre gittin. Ne vereceksin? yirmi beş lira helalinden var. Bir de arkadaşlar her kilometre için x kilometre gittin yirmi lira ödeyeceksin. Hayırlı uğurlu olsun. Y eşittir işte arkadaşlar yirmi beş artı toparla bunu bir de yirmi çarpı x. İşte olay budur arkadaşlar. Denklem bu kadar kolay yapılır. Daha sonra güzelini öğreneceğiz liselerde. X'li terimleri öne yazacağız. Artı yirmi beş. Bu çok daha yakışıklı güzel bir görünümdür. Ama sen önce bunu öğren. Tamam mı? Sonra lisede bunları da beraber konuşuruz. Önümüzdeki sene. Tamam mı arkadaşım? Harikasın. Hadi yedi ile devam edelim. yedi numara gelsin. Oo bak şimdi doğrunun denklemi çıktı ortaya. Görüyor musun? Önce x'i yazıyoruz. Ama eksi Allah Allah enteresan. Doğrusal denklemine ait grafiği çiziniz. En sevdiğimiz sevgili arkadaşlar bir grafikte bak şurası orijin bir, iki, üç, dört diye gidiyoruz. Şu aralıkları eşit yapmayı hep öğren sevgili arkadaşım. Yani mükemmel derecede yapamazsın ama elin alışsın en azından. Elin bunları böyle uygun uygun yazmaya alışsın. Okey to, güzel. Arkadaşlar doğrusal denklemin grafiği çiz demek şudur. X ve Y değerleri belirlersin. Tamam mı? Denklemim ne? Y eşittir eksi iki x artı üç. Bir doğru arkadaşlar, bu doğrusal denklemdir. Doğrusal denklem için iki tane nokta yeterlidir. Neden? İki tane nokta belirleyince ben bunları birleştirdim de zaten o doğru çıkmıştır. Başka bir doğru geçemez oradan. İki noktayı belirlesem yeterli. Ve doğrular içinde en önemli noktalar arkadaşlar x eksenini ve y eksenini kestiği noktalardır. Bunu bulmak için de şöyle yapılır. X'e sıfır yazarsın. X'e sıfır verirsin, y'yi bulursun. Bak x'e sıfır ver. Y eşittir. Burası sıfır artı üç oldu. Y kaç oldu? üç. Arkadaşlar sıfıra üç. Bu ne demek biliyor musun? Senin bu doğrun sıfıra üçten geçiyor. Şimdi bana sıfıra üçü göster. sıfıra üç burası. Değil mi? Harika. Arkadaşlar diğer önemli noktamız da şudur. Y'ye sıfır ver. Y'nin sıfır olması için bak gel bu denklemi yazıyorum. Y'ye sıfır yazıyorum. Y sıfır eksi iki x artı üç. Acaba x kaç olmalı? X'i buraya aldım. iki x eşittir üç. X kaç oldu? üç bölü iki. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bu da üç bölü iki oldu. Bu da ne demek biliyor musun? Bu doğru üç bölü ikiye sıfırdan geçiyor. Bu doğruyu noktayı da söyle bana. üç bölü iki kaçtır? bir buçuktur değil mi? Tam burasıdır. Bu noktadan da geçecek bu. E sevgili arkadaşlar şimdi vurucu nokta geliyor. Vurucu darbe. Hem bu noktadan hem bu noktadan geçecek doğruyu çizdin mi aha da budur. Daha başka da doğru çizemezsin. Bayağı da doğru çizdim yani değil mi? Güzel güzel çizdim. Buyur sevgili arkadaşım. Olay budur. Arkadaşın grafiği budur. Üzerine gururla y eşittir eksi iki x artı üç yazabilirim. Tamam mıyız? Harika. Sevgili arkadaşlar buradan şuna da değinmek istiyorum. Ee, böyle denklemlerde şunu asla unutmuyoruz. Hmm, X'in katsayısı y eşittir olacak ama. Y eşittir oldu mu? Şurada x'in katsayısı bu arkadaşın eğimini verir. Eğim. Hani rampa eğimi falan yaptık ya. Bak böyle bir rampa olsa rampanın eğimini nasıl buluyorduk? Onu da hatırlatmış olayım. Bu arkadaş bölü bu arkadaş değil mi? Dikey bölü yatay. Yani eğimi yazalım. üç bölü, bak burası üç birim. Burası da üç bölü iki. Değil mi? Burası üç bölü iki. Arkadaşlar nasıl bölüyorum? üç çarpı ters çevir iki bölü üç. Bak iki çıktı. Aa öğretmenim ama burada eksi iki yazıyor. Ha güzel. Arkadaşlar sola yatıklar eksi olarak yazılır. Böyle sola yatık. Sağa yatıklar pozitif olurdu. Okey tomento. Bunu da ayrıca ekstra değinmiş olduk. Bizim için önemli olan bu grafikti. Çok da güzel çizdik. Gelsin sekiz.
bir kilo Antep baklavası, Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. yüz seksen gram fıstık kullanılmaktadır. Tamam, bir kilo yapmak için yüz seksen. Bayağı da fazla kullanılmış ha. Değil mi? Bak bak ne kadar bonkör, helal olsun adama. Baklava miktarı ile kullanılan fıstık miktarı arasındaki ilişkiyi gösteren doğrusal denklemi yazın ve bu denklemin grafiğini çizin. Oo, çok güzel. Sevgili arkadaşlar şöyle yazalım bak. bir kilo için ne kadar kullanırsın? yüz seksen gram. iki kilogram için e, bunun iki katı değil mi? yüz seksen çarpı iki üç yüz altmış gram. üç kilogram için e, bunun üç katını kullanırsın. beş yüz kırk gram, gram, gram. Aa, ne görüyoruz arkadaşlar? Sürekli yüz seksenin katları şeklinde gidiyor. Yani y eşittir yüz seksen x diyebilir miyiz? Evet. Bak bir kilo yaz yüz seksen. iki yaz üç yüz altmış. üç yaz beş yüz kırk. Buyur sana denklemimiz ortaya çıktı. E, grafiği nasıl olur arkadaşlar? Bu arkadaşın grafiği de tabii e, koordinat sistemi olmaz. Negatifler olmayacağı için. Sıfıra sıfır bir kere. Bir burası şey olsun arkadaşlar. Kilogram şey baklava. Bu baklava K G. Buraya da harcanan Antep fıstığı. Fıstığı burada gram olsun. Tamam mı? Güzel. Arkadaşlar sıfıra sıfır. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Kaç olacak? Tabi buralarda şöyle çizeyim de. Yarın bir gün liseye, üniversiteye gittiğinizde ha helal be hocam böyle bir şey göstermiş dersiniz. Kırıyorum çünkü şey yapacağım. Arkadaşlar yüz seksen. Bak yüz seksen. Sonra bunun iki katı üç yüz altmış. Buna dikkat edelim ki grafiğimiz güzel çıksın. Şu da beş yüz kırk olsun. Bak bir kilo için yüz seksen kullandım burası. iki kilo için üç yüz altmış kullandım burası. Hop beş yüz kırk için de üç kullandım burası. Tamam mı? Burası. Olay budur arkadaşlar. Dikkat edersen doğrusal gidiyor. Çünkü doğrusal bir artış var değil mi? Harika. E dokuzu çağıralım o zaman. Gelsin dokuz. Testi de tamamlayalım. Aa çok güzel. Diyor ki arkadaşlar aşağıda verilen <coughs> ifadelere uygun matematik cümlelerini yazınız. Yaz aylarında Ankara'da hava sıcaklığı yirmi beş dereceden santigrat dereceden fazladır. Arkadaşlar Ankara'daki hava sıcaklığımız X olsun. X büyüktür yirmi beş değil mi? Ya da santigrat dereceden de yirmi beşten büyük diyebilirsin. Anlaştık, bitti. Voleybol takımında öğrencilerin boyu en az yüz yetmiş ikidir. Arkadaşlar voleybol öğrencilerinin, takımdaki öğrencilerin boyu X olsun. Bu yüz yetmiş ikiden büyük. Ama en az yüz yetmiş iki dedi ya, yüz yetmiş iki de dahil. yüz yetmiş iki de var, yüz yetmiş ikiden büyükler de var.
Bir sayının o sayı x yarısının on fazlası otuz beşten büyüktür. Daha ne isteyeyim Allah'tan, değil mi? Buyur. Bu kadar arkadaşlar. Sen denklem kurmayı, bu cebirsel ifadeleri matematiksel olarak yazmayı öğrenirsen bütün öğrenim hayatın boyunca rahat edersin matematikte. Anlaştık? Harika. Sevgili arkadaşlar, testi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarınla paylaşmak, arkadaşlarına önermek tabii beğendiysen o da çok daha serbesttir. Şunları da unutma, bunlara da bakmak senin hayrınadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.